Kardeş merhabalar.
Merhaba abi.
AK Parti Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar, AK Parti olmasa ekmek bile bulamazdınız demiş. Neler söylemek istersin?
Şimdi hepimiz hayatımızı Cenab-ı Allah'a borçluyuz. Allah olmasaydı hiçbirimiz olmazdık. Allah nefesi, havayı burnumuzun dibine kadar getirmiş.
Evet.
Yani hava bir metre ötede olsaydı devamlı çekirge gibi bir metre ileriye atlamak zorunda kalacaktık nefes alabilmek için.
Yani AK Parti olmasaydı ekmek bulamazdık diyen milletvekili doğru mu konuşuyor sence?
Yani şimdi hayır, Allah olmasaydı ekmek de bulamazdık. Allah olmasaydı nefes de alamazdık. Allah olmasaydı hiçbir şey olamazdık yani. Varlığımızın sebebi Allah. Evet Allah.
Siz ne dersiniz abi?
Yalan söylüyor ya. O mu veriyor bizim ekmeğimiz? Biz kazanırsak olur ki emek hiç ya vatanı ne yaptık biz?
Vatanınız da olmazdı diyor.
Şu anda Suriyeliler ne yapıyor? Terk ediyor, Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye gelmesiyle biz de kabul ediyoruz. Kabul edince ne oluyor onlar? Kime yardım ediyoruz? İsrail'e yardım ediyoruz. Neden? Orayı almak isteyen olan şey devlet yahut millet neyse o terk ettiği topraklara Yahudisi yerleşiyor, Amerikalı yerleşiyor. Biz ne yapıyoruz? Onların ceremesini biz çekiyoruz. Toprakları terk etmeden biz onlara yardım edersek, topraklarında kalırsa bizim de bugünkü ekonomik durumumuz daha iyi olurdu.
Milletvekili ne demek istiyor bey abi burada yani?
Ekmeğinizi biz veriyoruz diyor ya. Başka ne diyecek? Yalan. Sen veriyorsun.
Bu bir kibir ifadesi değil mi abi yani?
En büyük kibir. Allah korusun. Ekmeğini ben veriyorum derse, AK Parti veriyor derse o zaman bütün inanç varlıklarını ne yapmış oluyoruz? Yok etmiş.
İnkar etmiş oluyorsun yani.
İnkar ediyoruz, direkt küfür.
Teşekkür ederim abi, sağ olun. Sen ne söylersin gençlik?
Abi AK Parti'den önce biz taş mı yiyorduk acaba? Yani onlar bize ekmek vermiş güya, öyle mi?
Evet.
Bunu verdiler. Bu kadar abi.
Vatan...
Yakında Abdullah Öcalan bize ekmek veriyor diyecekler. Ben daha başka bir şey demek istemiyorum abi.
Abi.
Öyle mi? Ne, abi ya bir şey söyleyeyim.
Görmüyor musun abi?
Abdullah Öcalan deyince bu Abdullah Öcalan DEM Partisi'ne 2 ay 3 ay önce Devlet Bahçeli kapatın bu partiyi, mal varlıklarına el koyun derken şimdi böyle bir çıkışta bulunması nasıl değerlendiriyorsun?
Baştakiler ne diyorsa o da onu söylüyor abi. Onların değnekçisi.
Şimdi mesela AK Parti milletvekili bir de sadece ekmek bulamazdınızdan ziyade vatansız kalırdınız diyor.
Maşa. Ya bıraksınlar be abi ya. Görüşeceğiz bir dahaki seçimlerde.
Abi onlar vatanı iki çizgi kokaine satarlar. Bize vatansız diyorlar ama. Aynen abi.
Pudra şekeri.
Abi pudra şekeri.
Ha, arabada.
Pudra şekeri. Kürşat Ayvatoğlu.
<laughs> Öyle abi.
Tamam, teşekkür ederim.
Eyvallah abi, rica ederim.
Bu AK Parti milletvekili, Sakarya milletvekili Lütfi Bayraktar demiş ki biz AK Parti olmasaydı ekmek bile bulamazdınız demiş.
Şimdi abi genel olarak bütün her şey değişiyor. Genel olarak baktığımız zaman Türkiye'nin gidişatına bundan 3 seneyle şimdi arasında fark var mı?
Hı.
Var.
Yani şunu söyleyeyim güzel kardeşim, 23 sene önce belki yaşın müsait olmadığı için de olsa annem babam var sonuç itibariyle.
Ben kendi adıma konuşuyorum. Bende 2 tane çocuk var, yaşım 23.
Yok yok, ben başka bir şey söylüyorum güzel kardeşim, hani yaşını genç olarak gördüğümden dolayı böyle söylüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ya bundan 30 sene önce bu memleketin insanı ekmek yemiyor muydu yani?
Abi yiyebiliyorduk tabii. Rızıktan yana bir sakıncalığımız yok.
Ne demek istiyor milletvekili böyle?
Ya milletvekilleri de yok. O işler bizi açar. Yani herkes
Niye aşar ya sen milletvekiliniz, bu milletvekili gökten zembille gelmiyor, oy veriyorsun. Ama ona ama buna. Senin vekilin o.
Patron sensin.
Anlatabiliyor muyum?
abi bu konular bizi aşar.
Aşar.
Bunlar hangi konu açmaz?
Hangi konu aşmaz seni mesela? Geçinebiliyor musun?
Geçinemiyoruz tabii ondan yana şimdiki dönemde şimdiki
Evet. Senin bu geçinememenin sebebi ne peki?
ekonomi
Bu ekonomiyi bu hale kim getirdi?
ya diyemeyiz ki ne abi o getirdi veya bu getirdi. Bu insanlar şu an
Kendi kendine mi oldu
yani size kalmış bir şey abi, o bize kalmış. Sesini şimdi sen çıkarmadığın sürece ben çıkardığım sürece değişmeyeceği için artık bu zamandan sonra da biz ya ümidimizi kestik yani, anladın mı?
Ümidimi kestim diyorsun. Onu mu söylüyorsun?
Şimdi bu soruyu bana soruyorsun. Bir başkası geliyor. Hani şimdi her şey ortada, piyasada bütün herkes neyin ne olduğunu biliyor. Şimdi bana bu soruyu sordun ve şimdi diğer ki insanlara baktığımız zaman kimseden bir ses çıkmıyor. Herkes gidişatına bir şey sesimde sistem değişmiyor.
Ölü taklidi yapıyor öyle mi?
Öyle taklidi. Bu şekilde biz de yolumuza devam.
Anladım. Size soralım. AK Parti milletvekili Lütfi Bayraktar AK Parti olmasaydı ekmek bile bulamazdınız demiş.
Ne alakası var ki? Yani AK Parti'ye bütün her şeye AK Parti'ye bağlı değil ya.
Sadece onunla da kalmamış, çıtayı biraz daha yükseltmiş, vatansız da kalırdınız demiş.
Yani bu bir sefer yanlış yani. Şimdiki iktidarları biz çok gördük yani. Kimse aç kalmadı ki yani.
Bu bir şımarıklık ifadesi değil mi ya?
Aynen öyledir.
Güç zehirlenmesi.
Yani
Yani bir milletvekili böyle ifade kullanır mı ya?
her kullanamaz yani milletin vatandaşı şeyine alaka mı geçiyor diyor.
Yani mesela siz bundan 30 yıl önce ekmek yemiyor muydunuz? Taş mı yiyordunuz?
Daha güzel yerde fakirdik ama huzurluyduk. Şu anda varlık var, her şey var, huzur yok. Yani bunu AK Parti kalkıp da kendi bir şey yapmasın yani kendi bulunmaz hiç kumaşı var. Biz CHP'yi de gördük, MHP'yi de gördük, Doğru Yol Partisi'ni de gördük. Bunu hepsi hiç kimse aç kalmadı. O zaman fakirlik vardı ama huzur vardı millette.
Ne oldu huzur?
Zaten.
Neye böyle oldu peki?
Valla şu anda kendi ailenin içerisindeki, evin içindeki huzurumuz yoktur. Tamam varlık var ama huzur yok. Zaten yani niye yok abi?
Niye yok kardeş ya?
Şimdi ekonomi konusunda bakıyorsun ki her şey almış başını gidiyor.
Her şey almış başını gidiyor. Hangisine? Ben
Enflasyonu düşürüyoruz diyor.
ne?
Mehmet Şimşek de söylüyor.
Nasıl düşürüyormuş? Şimdiye kadar düşürme yeni mi düşürüyorlarmış? Sen söyle. Önce de ben 500 lira gidiyordum, BİM'de alış yaptı bana 15 lira. Ben şu anda 5 milyar gelse bana bir hafta yetmiyor. Yani ekonomik nerede ekonomik iyidir? Şu anda vatandaş hepsi perişan durumdadır. Yani kimse desin ki ben dört dört yaşıyorum, kim söylese yalan söylüyor yani. Böyle bir şey olamaz yani. Sana söyleyeyim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Bir şey değil abi.
Merhabalar. AK Parti Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar isimli bir vatandaş, sizin bizim seçtiğimiz vekil demiş ki AK Parti olmasaydı siz ekmek bile bulamazdınız demiş.
<laughs> Saçmalamasın ya. AK Parti'den önce de diğer başkanlar vardı. Böyle şey, Cumhurbaşkanı vardı.
O zaman ekmek yemiyor muydunuz?
O zaman aç kalıyormuşuz demek. O zaman daha rahat yaşıyorduk. Şimdi sürünüyoruz.
Ya bak herkes bunu soruyor, söylüyor ya. Kime sorsam biz AK Parti'den önce daha iyi yaşıyorduk diyorlar ya.
Evet, daha iyi yaşıyorduk. Ecevit zamanında da aynı. Bak Ecevit zamanında çok rahattık. Traktörümüz çiftçi zaten ilerlemişti çiftçilik. Kendi ürettiğimiz malı kendimiz yiyebiliyorduk ama şimdi çiftçilik öldü.
Çiftçilik yapabiliyor mu?
İmkansız. Neyle yapacağım? Mazot olmuş 49, 42, 43. İlaç, gübre ona nazaran arttı. Tarlayı zaten
Çiftçiye destek oluyoruz diyor iktidar. Tarım Bakanlığı.
hangisine? Ha, yandaşların olabilir. Bir şey diyemiyorum.
Yandaşlara da pek olduğu yok ya. Çiftçi, herkes çiftçi çünkü.
Çiftçi de olsa ne veriyor? Zaten öldürdü çiftçiyi ya. Her şeyi dışarıdan ithal et.
Niye bu hale geldi bu ekonomi?
Ona kendi yandaşlarına ve hırsızlara soracaksın abi. Bize de sormayacaksın onu.
Ne olacak, ümidin var mı?
Bu imkansız.
Ekonomi düzelir mi? Ama enflasyon düşüyor diyor Mehmet Şimşek.
Zaten düşüyor mu yükseliyor mu? Ya enflasyon şu anda %130, 135'lerde. Nasıl düşüyor? Bugün
Başka bir şey sorayım. %35'lerde falan diyorsun, %135'lerde. Örnek bundan bir ay önce 1000 lirayla ne alabiliyordun, bugün ne alabiliyorsun? Ona bakmak lazım.
vallahi bugün bir markete de girsen en az 5000 lira. 1000 lirayla çıkamazsın. Yani bir normal bir alışveriş yapmaya kalksan 2 sene önce 1000 lirayla istediğin alışverişi yapabiliyordun ve artı paran da artıyordu.
2 sene önce
Şimdi yetmiyor. En az 5000 lirayla geri çıkman lazım ki normal bir şey alayısın.
2025'te düzelteceğiz diyor ekonomiyi.
Daha da kötüye gider hayatı.
2023'te de düzelecekti.
2022 şeyde 20'de de düzelecekti de
Düzelen kim oldu?
düzelen halk oldu. Başkası değil yani. Düzelen halk oldu.
Ümidin yok diyorsun yani.
İmkansız abi. Ümit mümit yok artık. Her şeyimizi sattı ya. Devlet kendi malını sattı. Sata sata da bir şey kalmadı. Artık satacak da bir şey bulamıyor. Ne oluyor? Milletin cebine el uzatıyor.
Emekli misin?
Emekliyim.
Ne kadar maaş alıyorsun? 30 bin lira alıyor musun?
12.500 lira.
Bozdur bozdur alacak.
Bozdur bozdur harca işte onu. Onun kirasıdır, elektriği, suyudur, ıvırdır, zıvırdır.
Çalışıyor mu ayrıyeten?
Çalışamıyorum günlük çünkü kendim kalp rahatsızlığı olduğum için çalışmam imkansız.
Olmasaydı belki çalışmak zorunda kalacak.
Mecbur çalışacaksın.
Peki nasıl geçiniyor?
Vallahi sağdan soldan yardım alarak <laughs> emekliyiz sözde ya.
Yani sağdan soldan derken yalnız mı yaşıyorsunuz?
Yalnız yaşıyorum. Başka yapacak bir şeyimiz yok yani. Yani bize resmen
Emekliyim diyorsun, yardıma muhtaç.
evet yardıma muhtacım. Aldığımız maaş 12.500 lira.
Evet. Bunu niçin söylüyorum biliyor musun beyefendi? Emekliler yılı ilan etti Cumhurbaşkanı.
Ne yılı be? Ölüm yılı ilan etti onu. Aldığım para 12.500 lira. Ödediğim kira 7.500 lira. Faturalarla beraber 9.000 lira. Hani bunu ha 3.500 lirayla bir ay yesin.
Geriye kalıyor 3500 lira. Ne yiyeceksin, ne içeceksin?
Bir ay içinde kendisi gelip yesin. Bırak bizi de bırak kendisi yesin bakalım yiyebilecek mi onun parayla bir şey. Ya zaten yaşamak için kredi çekiyorsun. Maaşın yarısından çoğu da krediye kesiliyor.
Borcun var mı, kredi borcun?
200 milyar yakın borcum var.
Ciddi misin?
Evet, kredi borcum var. Ne yapacaksın? Mecbursun yaşamak için. Maaşın yarısından çoğu zaten oraya bağlı.
İpotekliyim diyorsun yani.
Evet, mecbur.
Emekliyim ama ipotekliyim.
Evet.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Yapacak bir şey yok. Sağ ol.
AK Parti'nin Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar demiş ki bey abi, AK Parti olmasaydı ekmek bile bulamazdınız demiş.
Ya bir şey söyletmeyin bize ya. Nasıl şey o öyle ya?
Evet.
Yazıklar olsun yani. Eğer o lafı söylediyse yazıklar olsun.
İzleyebilirsin. Televizyonlarda, haberlerde izleyebilirsin. Bir de işi abartmış, vatansız da kalabilirdiniz demiş.
Hiç böyle bir şey var mı? Oo.
Yani sen bundan 20 sene önce AK Parti yokken ekmek bulamıyor muydun bey abi?
Vallahi daha rahattık. Ben bu geldiğimde 45 yaşındaydım. Şimdi 68 yaşındayım. Bu yaşa nasıl geldiğimi hiç anlamadım. Hep kahırla. Ben çiftçiyim. Bıraktım en sonunda artık. Tamam, terk ettim. Çoluğumuz çocuğumuz da kaçtı.
Niye bıraktın abi?
Hep zarar, hep zarar. Başa mı çıkar bu ya? Öte adam tarlada 5 liraya satıyor, burada 50 lira.
Ektiğinden para kazanamıyorsun.
Yok be.
Aynen.
Gübre pahalı, mazot pahalı.
Biraz önce senin gibi çiftçi de aynı şeyleri söyledi.
Şimdi pazarda bakıyorum ben, kadınlar diyor ki ya pahalı, biber pahalı, bu pahalı. Ya bir kere de mazot pahalı, gübre pahalı ne ya? Yazık günah, ekemiyor insanlar. Battı.
Beceriksiz bir tarım politikası mı?
Battık be ya, battı insanlar. Çiftçilerin çoğu battı. Ben domates üreticisiydim, bıraktık artık, tamam.
Nereden, Karacabey mi?
Karacabey.
Anladım. Bu sene de gene öyle sıkıntı yaşandı.
Oo, bu sene çok tarlada kaldı hepsi.
Karpuzda da yaşandı.
Ziyan oldu insanlar.
Çiftçiye düşman bir iktidar mı var amca?
Vallahi bilmiyorum, bitirdi yani daha Türkçesi. Git bak köylerde hep 8'er 10'ar kişi var. Hangi köye gidersen git. Ben Karacabey'in en kalabalık köylerindenim. Saysan 50-60 kişi, o da 50 yaşında 60 yaşında.
Amca bir şey soracağım. Ülkeyi düşman yönetseydi bu hale gelir miydi bu ülke?
<laughs> Vallahi gelmezdi gibi geliyor bana. Yani bir Yunanlı yönetseydi bu hale gelmezdi. Yazık günah yani. Çok yazık etti.
Tabii.
Bana bir şey olacak falan değil. Ben çoluğa çocuğa üzülüyorum. Gençlere üzülüyorum.
Tabii.
Onların hayatı çok kötü. Allah yardımcıları olsun. Vallahi söylenecek çok şey var da
Aynen. Şimdi köylerde kimse kalmadı diyor. 8 hane 9 hane. Niye? İnsanlar ektiğinden para kazanamayınca şehre göç ediyor.
terk etti insanlar.
Ne yapıyor? Şehire geliyor. Fabrikalarda ırgatlık yapıyorlar.
Aynen ya, benim de iki tane çocuğum var. İkisi de terk etti köyü.
Para kazansaydınız gelir miydi senin çocukların köyden amca?
Gelir mi ya? Mümkün değil.
Ne işi var çile çeksin betonların içerisinde?
Yani niye çalışsın? Kendine çalışır. Bir şey üretirdi, geçinir giderdi.
Aynen.
İş geçinmek de bak bu yaşa geldik biz hiçbir şey anlamadık.
Bir şey soracağım. Şimdi yaş da bayağı var. Bundan 35 yıl önce ektiklerinden para kazanıyordun. Mutlu muydun bey amca?
Ya biz 70'li yıllarda çeltik ekiyorduk.
Evet.
70'li yıllarda. Yani bilmiyorum ama vallahi parayı yiyemiyorduk yani. Yani herkes memnun da yani 70'li yıllarda. Biz o yılları biliyoruz biz.
Evet.
Efendim?
O yılları kötülüyorlar.
Kim kötülüyor?
<laughs> Öyle diyorlar.
Gelsin bizim karşımızda kötülesin.
Evet.
70'li yıllarda biz çeltik ekiyorduk. 77'de askere gittik. Biz gençtik. Çeltik ekiyorduk. Vallahi ektiğimiz parayı yiyemiyorduk yani. Şimdi çeltik ekenlerin hepsi battı. Bu sene azıcık verim yaptı da biraz azıcık istifade etti.
Evet.
Domatesciler gitti.
Evet.
Kırmızı biber ekenler gitti.
Biliyorum, ben biraz takip ediyorum. Görüyorum yani. Büyük sıkıntı.
Çok ziyanlık var yani.
Allah kolaylık versin bey amcacığım. Görüşürüz.
İyi günler kardeşim.
Görüşürüz. Sağ olun. Sağ ol. Size soralım abi.
Sor abi.
AK Parti'nin Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar demiş ki bey abi, AK Parti olmasaydı ekmek bile bulamazdınız demiş.
Valla ben bir söyleyeyim. Benim yaşım bak hemen hemen 62. Bizim zamanımızda o zaman böyle teknoloji falan da gelişmemiş, şeyler de gelişmemiş. Biz bir günden bir güne aç kalmadık. En güzel yemeği yedik, en güzel etleri yedik, hem de hormonsuz etleri.
Biraz önceki beyefendi de aynı şeyleri söyledi.
En güzel sebzeleri yedik. Bugün gittiğin zaman bak pazara çık bugün. Domates 50 lira. Köyde köylüler tarlalarını satamıyorlar, domateslerini sürüyorlar.
Aynı şeyleri söyledi biraz önce Karacabeyli amca.
Bak. Ha, Karacabey, Karacabey, Karacabey.
Bizim hemşerimiz sayılır.
Adam çünkü yani bir işçi gidip topladığı zaman günlük ölüsü, bir işçinin ölüsü 1 milyardır. Ne kadar toplayabilir? Nakliyesi makliyesi kurtarmıyor.
Tabii kurtar.
Ama pazara baktığın zaman 50 lira.
Abi gübre pahalı.
Aynen.
Motorun yani mazot pahalı.
Evet.
Çiftçiye destek olmadığı için ekiyorsun, ektiğinden para kazanamıyorsun.
Çiftçiye destek yok. O niye çiftçiye destek olmuyorlar abi biliyor musun?
Evet.
Şimdi her şeyi ithal ediyorlar ya.
Şimdi eti ithal ediler, samanı ithal ediler, bilmem neyi ithal ediler. Kendi rant kapılarını açmak için Türkiye'deki bazı şeyleri, tarımı şeyi öldürmeleri lazım. Çünkü dışarıdan atıyorum mesela, zaten ülkenin en büyük düşmanlığı odur.
Bu düşmanlık değil mi abi ya?
6 lira 6 dolara alıyorsa etin kilosunu, kaç lira şimdi etin kilosu? Diyelim bir 16 dolar. 10 dolar havada kazanıyor. Düşün ne kadar ithal et geliyor.
Aynen. Bir şey söyleyeyim. Biraz önceki çiftçi ama şu anda çiftçilik yapamadığını belirten Karacabeyli abi dedi ki ülkeyi düşman yönetseydi bu kadar kötü olmazdı.
Ya yapamaz ki. Yapamaz. Kötü olmazdı. Gerçekten de öyleydi. Yani Cumhuriyet kurulduktan sonra, bak Cumhuriyet kuruldu, kaç yüz tane fabrika, işte Sümerbank olsun, bilmem ne olsun, bütün fabrikalar kuruldu, sanayimiz gelişiyordu. Bak şimdi Türkiye'de bir sanayi dalımız yok. Bir sanayi dalımız yok. Hepsi başkalarını. Şimdi bu faiz maizi yükseltiyor, banka zaten onu yurt dışından gelen adam para vermiyorsa bankaya yatırıyor. Tekrar onu faizini alıyor, yüzde kaç bilmem faiz veriyorlar. Alıp parayı tekrar kendi ülkesinin kalkındırmasına götürüyor. Yani bizim ülke, vallahi abi bizim elimizde kalıyor.
Ne olacak peki böyle abi? Yani neresinden tutarsan elinde kalıyor.
Şimdi gelen iktidara da Allah yardım etsin. O da düzeltemez. Çünkü tam dibe vurmuş ha. Tam dibe vurmuş. Yani onu çamura batmış.
Çamura mı batıyor? Bataklık.
Bataklık yani.
Çukur.
Çukuru boş ver, bataklığın içinde çukur. Öyle bir şey çukur.
Bataklığın içindeki çukur.
Aynen. Yani kurtulma şansın da yok. Ancak vinç minç getirirler de zaten o zamana kadar boğuluyorsun zaten. Ilımlı bir şey söyledi. DEM Partisi'yle bir görüşme yapsaydı veya tokalaşma, kimse bir şey, ben hoşuma gitti tokalaşması.
Ya bundan doğal bir şey olabilir mi yani?
Doğal bir şey olamazdı. Ama birdenbire terör örgütünün başını sen getir mecliste görüşme. Ya bir tek Kürtleri temsil eden o terör başı değil. Terör başını yani bu Kürt kamuoyunda, Kürtlerin yaşadığı bölgede sen bir anket yaptırsan %1 Öcalan, terör başı Öcalan'ı ya destekleyen vardır ya yoktur. Kürt ayrı bir olaydır, terör ayrı bir olaydır. Ben de Diyarbakırlıyım. Ben terörist değilim. Onlara karşı da mücadelem vardır. Anlaysa. Vatanımı da seviyorum, Kürtleri de seviyorum, Türkleri de seviyorum. Bu ülkede hainlik etmeyen bütün ırkları severim.
Abi teşekkür ederim abi.
Tek bayrak altında kalan, yaşayan bütün ırkları severim.
Sağ olasın. Eyvallah.
Ben Diyarbakırlıyım. Gurur da duyuyorum Diyarbakır'dan. Gurur da duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim size.
Size soralım kardeşim.
Ne ya?
Valla neyi soracağız? Belki duydunuz, duymadıysanız hatırlatayım ben size. AK Parti'nin Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar şu ifadeleri kullanıyor. AK Parti olmasa da ekmek bulamazdınız diyor.
Onun sayesinde zaten şimdi ekmek olan ekmek zaten var da alamıyoruz yani yiyemiyoruz zaten şimdi. Yani bu söylemlerle zaten Türkiye yönetiyorlar. Yani yönetmek dememiz de bir kere yanlış. Yani bataklığın içindeyiz. Yani ne diyeyim, ekonomik desen, sağlık desen, hastanede görüyorsun hastane yani yeni doğan çocuklar bile yani güvende değil.
Randevu alamıyorsunuz.
Randevu bırak da
Ancak hep bir savrulma içerisinde Türkiye ya.
benim bir çocuğum doğanı bir 20 gün 30 gün oldu. Şevket, teşekkür ederim, sağ olun.
Gözünüz aydın.
Şevket Yılmaz'a götürdük. Randevu aldık. Randevu gelecek Nisan'da veriyor.
Yani yazın.
Niye? Ne randevusu aldınız?
Ya röntgen çekecekmiş doktor.
Bebek için.
Bebek için evet.
Ya bu nasıl şey kardeş böyle ya?
Ya bilmiyoruz yani bir şey diyemiyoruz. Yani zaten vallahi bekliyoruz.
Ne yaptınız peki?
Randevu alamadık.
Yani sizin şundan dolayı söylüyorum, ne yaptınız? Ya benim çocuğumda bir sıkıntı olmasın deyip özel doktora hastaneye götüremediniz mi?
Ya durumumuz yok. Durumumuz olsaydı zaten oraya gitmezdik. Ya randevu almaya çalıştık. Böyle bir şey olmaz. Gidin şikayet edin. Kime şikayet edeceğiz? Yani şikayet edecek biri de bulamıyoruz. Muhatabımızı bulamıyoruz. Yani sıkıntımız çok. Aynen.
Geçmiş olsun kardeş. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun.
AK Parti Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar, AK Parti olmasaydı ekmek bile bulamazdınız demiş. Neler söylemek istersin?
O işleri bilemem ben. Bilemem o işleri. Bize göre değil. Onlar da nasıl uygun görüyorsalar
He. Yani AK Parti olmasa sen ekmek bulamayacaksın mı?
ona göre bulursun. Niye bulamazsın? 22 sene önce AK Parti mi doyurdu? Yok. İnönü vardı, Ecevit vardı, Demirel vardı. Ekmek yiyemedik mi? Yedik.
Pasta bile yedin.
Fazlasını bile yedik.
Aynen.
Şimdi
Şimdi yiyebiliyor musun pasta?
yok be, nereye?
Pirzola yiyebiliyor musun?
Yok be. Biraz zor.
Niye yiyemiyorsun?
Yoklukta yetmiyor.
Yetmiyor mu? Maaşlar yetmiyor mu?
Maaş nereye yetiyor? 12 lira emekli maaş al. Kime yetiyor? 4 nüfus geçinebiliyor mu?
Çalışıyor musun ayrıyeten?
Çalışıyorum tabii mecburiyetten. Ne yapacağım? Çalışmada geçin de görürüm.
Ev kira mı?
Ev olsa ne olacak? Dualar ekmek mi veriyor? Su mu veriyor? Haydi elektrik, doğalgaz faturasını öde.
Bir de kış geldi şimdi.
Aleykümselam. Gel de ekmeği ye.
Evet.
Kusura bakma abi.
Peki bir şey diyeceğim kardeş. Daha önce AK Parti'ye oy verdin mi?
Zaten ben AK Partiliyim.
AK Partilisin.
<laughs> Evet.
Bu ekonomi bu hale geldi. Böyle sıkıntılar var. İnsanlar geçinemiyor. Bak sen de geçinemiyorsun.
Ya virüsten önce daha iyiydi.
Evet.
Virüs olmasaydı, Suriyeliler gelmeseydi belki böyle bir şey olmazdı.
Peki yeni bir seçim olsa yine AK Parti'ye oy verir misin?
Asla. Asla.
Vermezsin. Pişman mısın?
Yok, pişman da değilim. Allah pişmanlar düşürmez. Allah'a emanet.
AK Parti iyi akşamlar olsun. AK Parti Sakarya Milletvekili Lütfi Bayraktar demiş ki AK Parti olmasaydı ekmek bile bulamazdınız demiş.
Yanlış. Onun sayesinde çekiyoruz. Ekmekler değil de hadi ekmekleri boş ver. Sigaralar aldı başını gidiyor. Durmadan zam, durmadan zam. Hani maaşımıza zam geliyor ama hiç gelmesin daha zamlı maaşımızı almadan ötekilere zam geliyor yani.
Emeklisin.
Emekli değilim, çalışıyorum.
Emekli değilsin. Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Asgari ücret mi?
39.500.
Ne iş yapıyorsunuz? Ha, belediyede çalışıyorsunuz.
Belediyede çalışıyor. Evet. Hani maaşıma zam gelmiş gelmemiş hiç sevinmiyorum yani. Sevinmiyorum.
Ya bir de siz yani 40 bin lira, yani yuvarlayalım biz bu işi, 40 bin lira maaş alıyorsunuz.
Evet.
Peki asgari ücret alanlar, 12.500 liraya geçinmeye çalışan emekliler ne yapsın?
Allah sonumuzu hayır etsin. Başka bir şey demeyeceğim. Onu başımızdakine sormak lazım. Başka bir şey demeyeceğim. Hani AK Parti yokken biz böyle çekmiyorduk. AK Parti geldi. Her şey yok Suriyeli soktu, yok Afganlı soktu, yok bilmem ne soktu.
Niye bu hale geldi bu ekonomi beyefendi?
Ona sormalı. Ona sormalı.
Hep ona sormalı. Yani siz de bir yorum yapamıyor musunuz?
Evet. Aklıma bir şey gelmiyor.
Baktığınızda.
Aklıma bir şey gelmiyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Başka bir şey demeyeceğim.
Örnek vermek gerekirse işte 2023'te her şey güzel olacaktı.
Olmadı. Kısmet olmadı işte. Olmadı. Allah sonumuzu hayır etsin. Başka bir şey demeyeceğim.
İyi görmüyorum diyorsunuz yani.
Görmüyorum. Durumu iyi görmüyorum yani. Biz dua edelim deprem olmuyor. Ha, o da olacak yani. Hani gülmeyin. Doğru söylüyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Çeşit çeşit insanlar doğurdular ülkemize, Bursa'mıza yani Türkiye'ye.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.